Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu fiyonk nasıl yapılır onu anlatacağım. Daha önce bu tokanın alt zeminini yapmıştık. Şimdi fiyonk detayını anlatacağım. Daha önce anlatmıştım ama o anlattığımda bazı eksiklerim ve hatalarım olmuş. Şimdi daha düzgün versiyonuyla inşallah yeni videoya başlayalım. Malzemelerimiz pamuklu ip ve tığ. Tığım 1.50 milim. İp olarak da Alize Cotton Gold kullandım. Marka söylediğim için de herhangi bir reklam ve işbirliğim yoktur. Bunları sadece kolay ulaşılabilir oldukları için tercih ediyorum. Şimdi başlayalım. İlk etapta şu üst kısmı yapacağız. Bunun için 26 tane zincir çekiyorum. 26 zincirimi çektim. Birinci değil ikinci zincire bir ilmek kaydırma. İkinci zincire bir sık iğne. Üçüncü zincire yarım trabzan, yani başını alıyoruz ve tek seferde çekiyoruz. Dördüncü zincire normal trabzan yapıyoruz. Bu trabzandan toplamda 7 tane yapacağız. Birini yaptık. 2 3 4 5 6 8, 7'yi yaptık. 8.si artık 7 tane trabzan yaptıktan sonra artık bir sonraki işlem yarım trabzan, ardından bir sık iğne ve bir ilmek kaydırma. Şimdi bu işlemin tersini bu tarafa uyguluyoruz. Aynısını daha doğrusu. Bir sık iğne, yarım trabzan ve 7 tane normal trabzan. 1 2 3 4 5 6 7 taneyi yaptık. Şimdi bir ilmek, yarım trabzan, ardından bir sık iğne, ardından bir ilmek kaydırma. Ve şimdi bir ilmek kaydırma yaparak karşı tarafa geçmiş olacağız. Şimdi sık iğnenin karşısında sık iğne, yarım trabzanın karşısında yarım trabzan olacak şekilde ilerliyoruz. Yani ilmek kaydırmaları yaptıktan sonra bir sık iğne, bir yarım trabzan, 7 tane normal trabzan yapıyoruz.
Şimdi burada bir yarım trabzan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, pardon, normal trabzan, 7'ye tamamlamamışım. 7 tane normal trabzan yaptım. Şimdi yarım trabzan, bir sık iğne, bir ilmek kaydırma ve bir sık iğne yapıyoruz artık diğer sık iğnenin karşısına. Yarım trabzanın karşısına yarım trabzan, normal trabzan yapıyoruz 7 tane. Şimdi yarım trabzan, sık iğne ve ilmek kaydırma yaparak bir tane de zincir çekerek şöyle tamamladık. İpimizi birazcık uzunca bırakıyoruz. Burada şu kısmı döndürmek için. Şimdi hatta şöyle yapıp bırakabiliriz. İlmek kaydırmamızı yaptıktan sonra şu kısım, ters kısım içeride kalacak şekilde bu iki ucu birbirine birleştiriyoruz. Ve bu şekilde bir zincir çekip bırakıyoruz. Yani bakın katladığınızda bu şekilde oldu. Hatta bu şekilde bile yapabilirsiniz. Çok güzel oldu yine. Şimdi şu alt kuyruk kısmını yapıyoruz. Bunun için 16 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16 zinciri çektik. Birinci değil ikinciye bir ilmek kaydırma. Üçüncüye sık iğne. Dördüncüye yarım trabzan. Beşinciye normal trabzan. Altıncıya normal trabzan. Yedinciye yarım trabzan. Sekizinciye sık iğne. Dokuzuncuya yarım ilmek kaydırma. Onuncuya sık iğne. 11.ye yarım trabzan. 12.ye normal trabzan. 13.ye normal trabzan. 14.ye yarım trabzan. 15.ye sık iğne. 16.ya ilmek kaydırma ve bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Tokamız bu şekilde tamamlandı. Bunu da şöyle buralardan geçirerek gizliyoruz. Burayı fazlasını da yine keselim.
Şöyle bakın, bunu düğüm kısmı arka tarafta gelecek şekilde şöyle eşit bir şekilde düzelttim. Bu kısmını da şu kulakları aşağıya bakacak şekilde bu şekilde sarıyorum. Bu tamamlandı. Şimdi arka tarafında bu ipimi düğüm yapıyorum. Nasıl yapıyorum? İpimi, tığımı şöyle bu sarmaladığım iplerin altından geçiriyorum. Kısa ipimi oradan çıkartıp bir ilmek oluşturuyorum burada ve bu ilmeğin içinden de kısa ipimi tekrar geçiriyorum. Bu işlemi birkaç kez tekrarlayıp ardından da ipin etrafında şöyle çekseniz yeterli olacaktır. Herhangi bir taşıma görevi olmadığı için zaten o onu tutacaktır. Tokamızı da toka yapmak istiyorsanız da tokanızı da bu şekilde hem şu üst kısmı hem de şu kuyruk kısımlarını yapıştırırsanız daha güzel görünecektir. Bunu yapmadan da bu şekilde de çok güzel duracaktır. Hemen onu da tekrar bir gösterelim size. Bakın bu şekilde yapıp şöyle döndürüyoruz. İpimizin fazlasını yine. Bu kadar yeterli. Ve yine burada ipimizi şöyle bir gizliyoruz. Bakın isterseniz şöyle bastıralım biraz. İsterseniz bu şekilde, isterseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Fiyonkları tamamlayıp tokalara sabitledim. Umarım sizlerin de hoşunuza gitmiştir. Bu fiyonkları çok farklı alanlarda, taçlarda, kıyafetlerde, anahtarlıklarda, buzdolabı süslerinde birçok böyle aklınıza gelebilecek şey alanda kullanabilirsiniz. Veya hediye paketlerinin üzerine minik bir dokunuşla kendini gösterebilir böyle süslü şeyler. Umarım siz de sevmişsinizdir. Rengarenk yapıp çeşitlendirebilirsiniz. Harika bir seçenek olur muhakkak ki. Yapanların şimdiden ellerine sağlık. Fotoğraf ve videolarını mümkünse benimle de paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.